Ancak bugün stüdyomuzda çok ilginç, seçmece, özel, başka yerde gerçekten bulamayacağınız konuklarımız var. Ben sabah dinlediğimde bayağı bir şaşırdım. Bir tane evli bir bacımız var. Hani Nuri Alço filmlerini bilir misiniz? Eski Türk filmlerinde Nuri Alço'nun canlandırdığı bir tip vardı. Ben baba yarısıyım yavrum derdi. Sonra o hatunla izdivaç yapardı. Öyle bir olayımız var. Ne yazık ki diyorum. Bir başka konumuz var. Kaynana kaynanayı baltayla doğramaya kalkmış. Şaka yapmıyorum. Bugün böyle ilginç konuklar arka arkaya geldi.
Bekar erkekleri de bilirsiniz, yaramaz olurlar.
Kocasının terk ettiği kadını ben baba yarısıyım diye nasıl kandırdılar? Önce sütçüye sonra abinim diyen adama kanan genç kadının başına neler geldi? Şimdi Yalçın Çakır'la Pozitif Reality'de.
İlgilenmiyor.
Hanımefendi şimdi bakın. Benim elimdeki not doğruysa bir not okuyacağım. Yanlışsa deyin ki yanlış, düzeltelim. Olur mu?
Tamam.
Sevgili Gürkan. Konuştuğumuz konuya göre ekrana yazı verir misin rica edersin? Lütfen. Şimdi sevgili izleyenler, ben 92'den beri program yapıyorum. Hayatımda çok az beni şaşırtan konuk çıkmıştır. Selma kızımız da o şaşırtan konuklardan. Yani ben artık o kadar kaşar oldum ki öyle söyleyeyim. Yani dinleye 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 karşıma binlerce akıl almaz olay geldi. Ya bu kadar da olmaz dedirten olay geldi. Şaşırmamayı öğrendim ben artık ama maalesef bugün sabah şaşırdım ben. İki tane konumdan dolayı. Söyleyeceğim şimdi bakın. Selma Kaçar 32 yaşında. Doğru mu kız?
Evet.
16 yaşındayken kaçarak evlenmiş. 8 yıl evli kalmış, bir çocuğu olmuş. Ayrılmışlar. Bu sırada bir arkadaş aracılığıyla birisiyle tanışmış. Doğru mu?
Doğru.
Adam kendisini bir çeşme başına çağırmış. Türk filmi gibi. Doğru mu kız?
Evet.
Selma da kalkmış o çeşme başına gitmiş. Başına da ne geldiyse o çeşme başından sonra gelmiş. Adam sütçü.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Selma evli bir adamın kuması. Yanlış mı söyledim, doğru mu?
Doğru.
Hı. Bunu da doğru buluyor ve hak görüyor. Çünkü bana imam nikahı yaptı diyor. Bu evli adamın karısı Selma'yı arıyor, rahatsız ediyor. Selma da ona diyor ki ne var ya, kocanın en azından nerede olduğunu biliyorsun diyor. Benim yanımda diyor. Öyle mi?
Evet.
Heh. Teselli ediyor kadını bir de. Bu kadar değil. Sana bir şey soracağım merak ettiğim için kızım.
Buyur abi.
Sen o çeşme başına niye gittin?
Ben bir önceki akşam evden çıktığımda orada komşumuza kaldım. Ertesi gün öğleye doğru Nermin abla diye bir komşumuz var. Ona gittim. Oradan da dayımlara gittim. Dayımlardayken şu anki imam nikahlı yaşadığım insan beni arıyor. Diyor ben tütün çifte çene suyunun oradayım diyor. Oraya gel diyor.
Yarına kadar değişir, değişir yarına kadar çocuklar, değişir. Yarına kadar değişir. Evet.
Ondan sonra oraya gel dedi bana. Ben de oraya gittim. Ben bir gün öncesi evden çıkmadan önce onu aramıştım. Böyle böyle. Yani ben evden çıkmam gerekiyor. Ondan sonra ben sana bir şey yapamam, evliyim dedi. Ben bir daha aramayı düşünmüyordum onu. Ve ertesi günü kendi aradı beni.
Şimdi hani vardır ya Türk filminde, ben senin amcanım, ben senin baba yarınım, sen benim bacımsın, kardeşimsin deyip, bu iddia bana ait değil. Sütçü arkadaş ararsan inekleri sağmayı bırakıp yanıt hakkını sana ben vereceğim. Aramanı da çok istiyorum. Ben Selman da bu kadar saf olacağına inanmıyorum ama saf.
Ben hep iyi niyetimden kaybettim.
Demiş ki ben senin abinim, almış bir eve götürmüş. Toplu konutlarda. Kapıyı açmış, içeri girmişler. Değil mi? Sen benim bacımsın demiş.
O zaman öyleydi. Yani sonradan yani ben sana imam nikahı kıyacağım dedi.
Sonra ne oldu?
O şekilde ev açtı bana. Arkadaşın eviymiş üstelik orası. Arkadaşın eşyaları vardı. Bir haftaya kadar evi boşaltacaktı arkadaş ve boşalttı. Beni seni evlendireceğim dedi. Ben de o anda çağır...
Hah, bir de bu var şimdi. Bir de bu var. Abinim çeşme başına gel. Şarkı söyleyeyim, ıslıkla çal. Sonra bak ben senin abinim ha. Benden sana zarar gelmez. Bacımsın. Bir eve götürüyor. Adam evli. Çoluğu çocuğu var. Sonra diyor ki ya başına bir iş gelmesin, ben sana imam nikah kıyayım diyor. Namusuna zarar gelmesin senin diyor. İmam nikah kıyıyor. Sonra karı koca oluyor arkadaşlar. Sonra da diyor ki ben seni evlendireyim diyor. Öyle mi hanımefendi?
Evet. Aynen öyle.
Siz akıl sağlığınız yerinde mi?
Çok şükür Allah'ıma.
Yani ben şu anda ruh hastası olmayan birisiyle konuşuyorum değil mi? Canlı yayında bunu öğrenmem gerekiyor benim.
Evet.
Bu olayların hepsi yaşandı.
Evet yaşandı. Kesinlikle öyle bir sorunum yok yani.
Şimdi o adam seni evlendirecek.
O şekilde söyledi bana. Ben de ses etmedim.
Sevgili sütçü kardeş, bekliyorum aramanı. Yoksa ben seni arayacağım. İnekleri sağmayı bıraktıysan ara. Çünkü bak, elimde seninle ilgili bir belge var. Ve bu kadının ilk kocasıyla ilgili bir belge var. Biraz sonra ben belgeyi açıklayacağım. Niye Nuri Alço'lu tanıtım girdiğimi anlayacaksınız siz. Nuri Alço'nun kendisiyle ilgili değil tabii. Filmlerde canlandırdığı gazozumu içer misin kızım? Bakın sütle nasıl oluyormuş gazozu olmayan işler. Biraz sonra tanık olacaksınız. Şimdi bu reklam arasında arkadaşlar dediler ki telefonlar gelmiş. Biz burada gerçek olmayan insanlarla, tiyatrocularla program yapıyormuşuz. Çünkü Selma'nın hikayesini anlattık ya. Bu kadar da olamazmış. Selma, sen tiyatrocu musun?
Hayır abi, kesinlikle.
Artist misin?
Hayır.
Hiç dizide, filmde, sinemada oynadın mı?
Kesinlikle.
Bu artist ajanlarından birisine üye misin? Kayıtlı mısın?
Hayır.
Buraya kendi rızanla mı geldin?
Evet.
Heh. Şimdi muhtemelen bu medya programı yapan arkadaşlar anlatılacaklar bu bölümü. O yüzden söyleyeyim ben. Çok da telefon gelmiş. Olamaz böyle bir şey diye. Evet, gerçek baştan sona. 16 yaşında evden kaçmış bir kız. Evlenmiş. Çocuk yapmış. Koca terk etmiş. Sonra annesinin evinden kaçmış. Ayrıldığı gün karşısına birisi çıkmış. Falcı. Büyücü mü falcı mı?
Falcı.
Falcı birisi çıkmış. Demiş seni biriyle tanıştıracağım. Bir çeşme başına göndermiş. Çeşme başındayken adamın biri karşısına çıkmış. Ben senin abinim demiş. Bir eve götürmüş. Anahtarı vermiş. Ben senin de abinin bacımsın benim demiş. Ama yarım saat sonra imamla gelmiş. O imamı zaten elime bir geçirirsem var ya. O imamı elime geçirsem. Sonra imam bunlara bir imam nikahı kıymış. Sonra bacı olmuş karı. Doğru mu hanımefendi?
Evet.
İnanısı gelmiyor değil mi insan? Bu kadar değil ama. Sonra demiş ki ben senden sıkıldım, seni evlendireyim.
Çünkü
Şimdi imam nikahlı koca, imam nikahlı karısına koca arıyor. Film senaryosu gibi değil mi? Biraz sonra bakın kimleri bağlayacağız telefona. Ayrıca bu arada da çocuğuna öz kocası hiç bakmıyor, ilgilenmiyor, nafaka vermiyor, öyle mi kızım?
evet abi.
Heh, kızcağız da gelmiş, ben ne sorarsam evet abi diyor bana. Ses kalmış. Kendi babası da demiş ki çocuğunu bırakırsan gel.
Evet.
Çocuğun da seni kabul etmiyorum. Yemin ediyorum Aşk-ı Memnu değil, aşkı memnun çıkar bundan. Yazarsanız var ya, Allah, ilişkiler zincirine bakın. Sadece seviyeyi yukarı çekeceksiniz. Yani sütçüyü yapacaksınız işveren. İmamı yapacaksınız Diyanet mezunu. İlk kocayı yapacaksınız fabrikatör. Biraz da kadınların şöyle şeklini şemalini ajansına seçeceksiniz. Alın size bol reytingli bir dizi senaryosu.